Yukarıdaki verilere göre x nedir diye soruluyor. Bazı arkadaşlar direkt hocam farklarının yarısı deyip yapabiliriz diyenleriniz vardır ama ben tabii ki buradan yapmayacağım. Şimdi şunlar eşit bunlar eşitse orta taban mıdır arkadaşlar bu? Evet, orta taban olması ne anlama geliyor? Alt taban ve üst tabanın da paralel olması anlamına geliyor. E arkadaşlar şuradaki üçgene bakacak olursak eşitlik de var ya. Ne var burada? Hocam şunlar birbirine paralel olduğundan bir orta taban var. Eşitlik olduğundan dolayı. Üçgende orta taban. sekiz ise burası kaçtır? dört. E aynı şekilde şurada da bir orta taban var. Yani şu paralelliğe bakacak olursak bunlar da eşitse sekiz ise burası da dörttür. E hocam x'i bulacağız biz. X'e baksanız ya şimdi. Bu da yamuğun orta tabanı değil mi? Yani yirmi artı sekiz bölü iki yani on, on dörde eşittir arkadaşlar tamamı. Bu on dörtte neye eşittir? X artı dört artı dörde eşittir. Buradan da x'i kaç buluruz arkadaşlar? altı buluruz. Yani sorumuzun cevabı Akçay oldu. A B C D dikdörtgeni şeklindeki karton şekildeki gibi makasla kesiliyor. Kesilen dik üçgenlerden bir dik üçgen, bir üçgen elde ediliyor. Şöyle bir üçgen. Arkadaşlar şu kenarlar yapıştırılmış. Bu buraya gelmiş. Bakın görüyorsun, ya da bu buraya gelmiş. Bir üçgen elde edilmiş. Sonra A B F E yamuğunun alanı oluşan üçgenin alanının iki katıymış. Arkadaşlar yamuğun alanından bahsediyor. O zaman yükseklik lazım olacak bize. Bir de üçgen alanından bahsediyor. Şuraya bir y diyecek olursak. Hocam yamuğun alanı da şuradan bir dik çizecek olursam ne olacaktır? Burası da y mi olacaktır? Evet. Çünkü niye? doksan burası, doksan burası. E hocam burası da doksan ise burası da doksan, dikdörtgen oldu. Y oldu. Peki ne diyelim arkadaşlar, bir de şuraya dikdörtgenleri de kullanalım burada. Buraya A birim diyecek olursak hocam A artı altı ise burası da A artı altı değil midir? Aynen öyle. X'i de A artı altı olarak bulduk. Şimdi diyor ki bize yamuğun alanı alt taban artı üst taban. Yamuğun alanına bakıyoruz. A artı altı ile A'yı topladığımız zaman iki A artı altı çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz Y bölü iki neye eşit olacakmış arkadaşlar? iki tane üçgenin alanına. Üçgen alanında da zaten buraya Y demiştik. Tabanı da kaç? altı. altı çarpı Y bölü iki eşittir. Bölü ikiler gitti mi gitti. Y'ler gitti mi gitti. iki A artı altı eşittir on iki yaptı. iki A eşittir altı yaptı. A'yı da buradan kaç bulduk? üç. A bizden x isteniyor arkadaşlar. X dediğimiz neydi? A artı altı idi. A yerine üç yazarsak cevap kaç çıkıyor? dokuz çıkıyor. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? Balıkesir oldu. Yukarıdaki verilere göre x artı y nedir diye soruluyor. Arkadaşlar eşitlik gördük. Üçgende de eşitlik gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Orta taban. Yamukta da arkadaşlar aynı şekilde orta taban gelmeli. Hop bir orta tabanı çizersek. Orta taban demek şunlara paralel demek. E hocam orta taban iki eş parçaya bölecek burada. Bak çıktı. dokuz, on iki ne üçgeni? on beş üçgeni. Hocam bu orta taban çizgisi neye eşittir? Şu alt taban artı üst taban bölü iki eşittir. Yani x artı y bölü iki eşittir on beş eşitse x artı y de buradan kaç çıkar? otuz çıkar arkadaşlar. Cevabımız böylelikle Edremit oldu.
Uzunluğu on sekiz metre olan mavi dire-, renkli elektrik direği fırtına nedeniyle tam ortasından kırılmış ve direğin uç noktası şekilde görüldüğü gibi üç kök beş direğe üç kök beş metre uzaklıkta bulunan duvarın üzerine gelmiştir. Evet. Uzunluğu kaç? on sekiz metre mi? Arkadaşlar o zaman burası kaçtır? dokuz. Burası kaçtır? dokuz. E burada dik yamuk oluşmuş. E dik yamuk oluşmuşsa ne yaparız arkadaşlar? Hop şöyle bir dikdörtgenle dik üçgeni oluştururuz. üç kök beş ise hocam burası üç kök beş. Benden şuradaki x uzunluğu isteniyor. dokuz eksi x mi diyelim? Yok, şuraya bir y diyelim. Pisagor bağıntısından y'yi buluruz. Hocam dokuzun karesi eşittir üç kök beşin karesi artı y kare olduğundan seksen bir eksi kırk beş eşittir y kare. Yani y kare eşittir otuz altı. Y'yi de buradan kaç buluruz? altı. Hocam y altı tamamı dokuz ise x'i kaç buluruz? üç buluruz. Yani cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Buradan Ceyhan çıktı. Yukarıdaki verilere göre C E bölü E B'nin uzunluğu nedir diye soruluyor arkadaşlar. Bir oran isteniliyor. Oran varsa ya da oran isteniliyorsa ne yapacağız? Tabii ki benzerlik. Benzerlik arkadaşlar. Ben yamukta, paralel kenarda ya da dörtgenlerde karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlerde benim tercihim genelde şu oluyor. Oranlamanın olduğu yerden ya da oranlamanın istenildiği yerden içe doğru paralel çiziyorum ama bir şartla. Çizdiğim paralelde kelebek oluşuyor mu diye bakarım. Kelebek oluştu mu arkadaşlar? Hayır. Oluşmadıysa genelde çoğunuzun yaptığı dışarı doğru e, bunu uzatırım ve dışarıda bir kelebek oluştururum. Amaç kelebek oluşturmak arkadaşlar. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Yani oran varsa ya temel orantı ya kelebek vardır. İnce ayrıntıda kelebektir arkadaşlar. Peki ben bunu uzattım. Arkadaşlar karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlerde ta üçgende benzerlikten beri söylüyorum. Açıortaylık varsa neye dikkat edeceğiz? Evet, aynen öyle, Z'ye. Bak Z'den dolayı burası çizgi açısı yaptı. A çizgiye çizgi. İkiz kenar. O zaman burası da altı oldu. Buraya kaç kaldı gençler? dört kaldı. E hocam burası dörtgen burası sekiz olduğuna göre kelebekteki oran kaça kaç? dört bölü sekiz yani bir bölü iki. Yani burası K iken burası ne oldu? iki K. Bizden ne isteniliyor? C E bölü E B'nin uzunluğu yani iki K isteniliyor. Cevabımız ne yaptı o zaman? bir bölü iki yaptı arkadaşlar. Yani cevap Edremit oldu. Bir mühendis on iki metre uzunluğundaki yedi eş çelik çubukla aşağıdaki köprüyü tasarlamıştır. Buna göre yamuğun alanı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar yedi eş. Bunların hepsi on iki değil mi? E, bitti. Hiç bizim yamuğa bile girmemize gerek yok. Tamam, oluşan şekil yamuk ama burada bir, iki, üç tane eşkenar üçgen yok mu? Var. E o zaman on ikinin karesi kök üç bölü dörtten kaç tane var arkadaşlar? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden de yapabiliriz tabii ki. E, on ikinin karesi kök üç bölü dörtten kaç tane var? üç tane var diyeceğiz arkadaşlar. E, burası yüz kırk dört kök üç bölü dört çarpı üç. Bununla bu sadeleşince ikiye bölsen yetmiş iki, bir daha ikiye bölsen otuz altı. otuz altı çarpı üç de kaç yaptı? yüz sekiz kök üç yapar. Yani cevabımız böylelikle Denizli oldu.
X nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Bir de buradaki açılar eşit verilmiş. Şunlar da eşit verilmiş. E, eşitlik verilmişse daha üçgenlerden beri ne biliyoruz? Hocam orta taban. Yamukta da olursa hemen orta tabanı çiz. Ama orta tabanın inceliğini kullan. Bunlar nedir? Birbirine paraleldir. Ve şunlar nedir? Birbirine eşittir. Eksik parçaları tamamla. E hocam bu açıyı boşu boşuna eşit vermemiştir. Hani bu açıyı kullanacağım. Bak şununla şu paralel ya. Çizgi ise burası da çizgi oldu. Aa hocam şu üçgen ne oldu? Bir ikizkenar üçgen oldu. Açılar birbirine eşit oldu, gördünüz mü? E madem bu ikizkenar üçgen tabanında iki eşit parçaya mı böler yükseklik? Evet. iki kök üç ise burası da iki kök üç. Toplamda burası dört kök üç yaptı. E o zaman burası da dört kök üçtür. X uzunluğu da nedir arkadaşlar? X bakın sadece dört kök üç değil. Şuraya kadar olan kısım e, X uzunluğu. Yani dört kök üç ile iki kök üçün toplamı yapar. Cevabımız böylelikle altı kök üç olur. Yani cevap Balıkesir oldu. A B C'de ikizkenar yamuk verilmiş. Fatma Kara uzunluğu nedir diye soruluyor arkadaşlar. Kök beşe kök şey verilmiş. Burası doksan derece, bir kere dikten dik çizilmiş öklit bağıntısı var. Şuraya bir A diyecek olursam. Hocam kök beşin karesi eşittir beş çarpı A'dan dolayı A, buradan beş eşittir beş A'dan dolayı A'yı da kaç buluruz arkadaşlar? bir buluruz. A bir çıktı. Eyvallah. Ne yapacağız? Şimdi ee, şuradaki x uzunluğu şunu şöyle uzatmışlar. O da buraya kadar gelmiş. Başka da bir şey vermemiş. Vallahi üçgenlerde ne yapıyorsak onu yapacağız. doksanlar havada uçuşuyor. Açıya dalacağız galiba arkadaşlar. Dal bakayım açıya. Ve bu da bir ikizkenar yamukmuş. altı ise burası da altı. İkizkenar yamuktan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. A, açılara daldım. Alfa doksan. E, alfa doksan ise burası beta. Hocam burası alfa. Hatta burası da beta. Ters açıdan dolayı burası alfa oldu. E burası da beta oldu. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Takıldık kaldık. Neyi kullanmadık? İkizkenarlığı kullanmadık. Hocam ikizkenar yamukta taban açıları birbirine eşit değil miydi arkadaşlar? Evet. Ve bu arada ikizkenar yamukta köşegenler çizilmiş. Bu köşegenler çizildiğinde kendi çapında ayırdıkları parçalar da birbirine eşit değil miydi? E hocam burası nokta açısıysa burası da nokta açısıdır. E bunun tamamı alfa artı noktaysa burası da alfa artı nokta olacak. Burası alfa oldu. A alfa alfa. Hatta alfa doksan ise burası da beta oldu. A beta beta. Ne oldu burada? İkizkenar çıktı. X ise burası da x. A alfa alfa. Hocam x ise burası da x. Bak iki x. iki x eşittir altı ise x'i buradan kaç buluruz? üç buluruz. Verilen her bir bilgiyi kullandığınız zaman sonuca ulaşırsınız. Buraya gelenler niye kullanmadınız? Burada açılara niye dalmadınız, değil mi? Ya da ikizkenar yamuğu niye kullanmadınız? Hani açılara daldınız madem, oradaki ikizkenar yamuktaki açılardan da devam et, değil mi? Evet, cevap Denizli. C E ile B E birbirine eşit verilmiş ve burası üç K iken Ali Bey uzunluğu da kaç K verilmiş? beş K verilmiş. Evet. D C uzunluğu üç K iken Ali Bey uzunluğu da beş K olarak verilmiş. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Oran varsa benzerlik vardır. Biz ne yapıyorduk burada? Hocam ben genelde tercihim şu.
Kusura bakmayın bu. Ama bu da içeri doğru çizdiğimde bak buradan çıkar. yüzde doksan dokuz nokta dokuz çıkar arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan çıkartalım da tamam, burada soru belki uzatınca daha kolay çıkıyor. Ama bunu alıştırın kendinize. Hadi ben buradan çizeyim. Çizdiğim zaman da çözüme buradan ulaşayım. Hocam buradan paralel çizdim. Paralel çizince orta taban çıktı. üç K ise burası üç K bölü iki mi oldu arkadaşlar? Evet. Bu orta taban ya, unutma şunu. Hocam şu parçayla da şu parça birbirine eşit. Orta taban çizgisi olduğundan dolayı. E hocam şurada bir benzerlik var. üç K bölü ikiye beş K. E o zaman burada bak beş K'daki beş ise üç K bölü iki de üç bölü ikidir. E hocam burası beş artı üç bölü iki ise burası da beş artı üç bölü ikidir. O zaman beş artı üç bölü iki artı üç bölü iki yani cevap sekiz yaptı diyebiliriz. Tamam, içeri doğru paralel çizeceğiz ama öğrenci milletinin yani sizin genelde kullandığınız ve yaptığınız şey nedir arkadaşlar? Siz bu oranı gördüğünüz zaman tamam bu soruda tesadüf. Bu, bu soruyu gördüğünüz zaman hep böyle dışarı doğru uzatıyorsunuz. Doğrudur, sıkıntı yok ama genelde bu yolu uzatıyor arkadaşlar. Ama bu soruda kısaltıyor, <laughs> onu da söyleyeyim. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman şurada bir kelebek var mı? Var. Uzattığınız zaman zaten amaç kelebek oluşturmak. E uzattığınız zaman beş K ise burası da beş K oldu mu gençler? Kelebekteki oran birebir çünkü. beş K ise beş K. Evet hocam. Bir de büyük üçgene bakın şimdi. Büyük üçgene baktığınız zaman da burada da bir kelebek var. Kelebekteki oran sekiz bölü beş mi? Evet, sekiz K'nın beş K'ya oranı yukarıdan aşağı x bölü beşe eşit olacaktır. X bölü beşe eşit olacaktır. Gerçekten de x buradan sekiz oldu ve bu yol daha kolay oldu. Cevap Balıkesir oldu. Siz dediğim gibi içeri paraleli bilin, tamam. Yukarıdaki verilere göre A B üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar klasik bir bilgi, açıortaylar nasıl kesiyordu? Dik ve orta taban üzerinde kesiyordu. Yani bu paralel çizdiğimiz zaman orta taban çizgisi olacak. Hatta şunlar da iki eşit parçaya bölecek. Ya genelde böyle kurallara çok karşıyım aslında ama bu yamukta olmazsa olmazlarımızdan biri olduğu için genelde soruları böyle çözüyorum arkadaşlar. Açıortaylar gördüğüm zaman hemen diki ve orta tabanı yapıştırıyorum. E hocam buradası o zaman muhteşem üçten eşit oldu mu? Oldu. Hocam burası ne oldu? Dikkat edin. on üç bölü iki, on üç bölü iki. E burası da on üç bölü iki oldu. O zaman ben buradaki uzunluğu bulabilirim. Şuraya A diyecek olursam orta tabandan dolayı dört artı A bölü iki eşittir on üç bölü iki olduğundan ikiler gitti. A'yı da buradan kaç bulduk? dokuz bulduk. Evet, A dokuz geldi arkadaşlar. E hocam dokuz geldi de biz şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Üçgenin alanı isteniyor. Şu kenarı bulmam lazım. Hocam doksanlar havada uçuyor. Sıkıştık. Dal alfa beta'ya. Alfa dersem alfa doksan ise beta ise bak burası doksan ya, beta doksan ise alfa, alfa doksan ise beta oldu. Aa hocam bu üçgenle bu üçgen benzer. O zaman ben buraya bir x dersem alfanın karşısı x'in alfanın karşısı dörde oranı, beta'nın karşısı dokuzun beta'nın karşısı x oranına eşittir. İçler dışlar x kare eşittir otuz altıdan x'i buradan altı buluruz. E hocam x altı ise o zaman üçgenin alanı da ne yaptı? Bir kenar altı, diğer kenar dokuz. altı çarpı dokuz bölü iki.
Kaç çıkıyor arkadaşlar? yirmi yedi çıkıyor. Cevabımız böylelikle Ceyhan oldu. D E uzunluğu K iken burası üç K verilmiş. Hemen burası K, burası üç K verilmiş ve ben bunu kullanacağım. Normalde içe paralel çiziyordum ama maalesef kelebek oluşmadı. O zaman dışarıya doğru yapacağız. Hop, dışarıya doğru uzattık arkadaşlar bunu. Bak amacımız zaten kelebek benzerliği hocam. Şuraya baktığımız zaman kelebek var mı? Var. Olmaz mı ya? Ne var burada arkadaşlar? Kelebekteki oran kaça kaç? bire üç. O zaman yedi iken yirmi bir mi yapacak üç katı? Evet. Aa hocam bak burası da yirmi bir. Burası da yirmi bir. E şurası da doksan. doksandan bir kenar ortay çizildi. Eşit. Eşitken muhteşem üçten burası da eşit oldu mu? Oldu. O zaman burası ikizkenar çıktı. Hatta burası ikizkenar çıktı. altmış sekiz ise altmış sekizi kullanalım. Burası da altmış sekiz. Hocam tamamı doksan olduğundan x artı altmış sekiz eşittir doksan olduğundan x de buradan yirmi iki derece mi geliyor? Evet. Cevabımız böylelikle Akçay oldu. Matematik öğretmeni olan bir baba yamuk şeklindeki aşağıdaki arsasını iki çocuğuna eşit olarak paylaştırmak istiyor. Paylaştırmak için tabanlarına paralel E F doğrusu çiziyor. D C altmış metre olduğuna ve, ve A B yüz yirmi metre olduğuna göre E F X kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. Hmm. Eşit alanlar yapacakmışız arkadaşlar burada. Şimdi burada ne yapacağız? Arkadaşlar normalde bunun bir formülü var. Formülü yan tarafa yazayım isterseniz. Normalde şu. Hocam bir buradaki yamuk bir de buradaki yamuk alanları oranı var ya. Yani A bölü A eşittir. Hocam yamukların alt taban ve üst tabanların kareleri farkı. X'in karesi eksi altmışın karesi bölü alttaki yamuğun da yüz yirminin karesi eksi x'in karesine eşittir deyip işlem işlem işlemle x'i buradan bulursunuz arkadaşlar. Tamam. Ama ben buradan yapmayacağım. Arkadaşlar bana burada alanlar verilmiş. Hocam aklımıza ne geliyor? Hemen şöyle bir paralel kenar oluşturmak geliyor. Ama alanları parçalıyorum ve nasıl parçalayacağımı bilmiyorum. Alanlar bana bütünsel lazım. O yüzden genelde benim kullanmadığım yol yukarı doğru tamamlamak en mantıklısı oluyor arkadaşlar. Biraz şekil garip olacak arkadaşlar şeyden dolayı. Normalde bunu düz bir şey olarak kabul edin, tamam mı? Şekil düz olarak kabul edin. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yukarıya doğru tamamladım. Şimdi ben şuraya bakacak olursam hocam burası altmış, burası yüz yirmi. A altmış bölü yüz yirmi. bir bölü iki mi? Evet, bir bölü iki. Alana da gireceğim. Benzerlik alan ilişkisi. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit olduğu için bir bölü dört. Yani buradaki alan A, buradaki alan B iken buradaki alan tüm alan dört B olacak. Yani burası üç B olacak arkadaşlar.
E hocam üç B eşittir iki A ise bir tane A buradan üç B bölü ikiye mi eşit oldu? Evet, şurası üç B bölü ikiye eşit oldu. Şimdi sen buradaki benzerliğe bakacak olursan, altmış ve x'teki benzerliğe bakacak olursan hocam altmış bölü x benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir. Yani alanlar oranında B bölü tamamı. B bölü B artı üç B bölü iki. O da beş B bölü iki mi yapıyor? Evet, beş B bölü iki yapıyor. Şunlar şunlar gitsin. altmış bölü x'in karesi. Tabii ki karesini almayacağım. iki bölü beş mi yaptı? Evet, her iki tarafın karekökünü alırsam o zaman altmış bölü x eşittir kök iki bölü kök beş mi yaptı arkadaşlar? Kök iki bölü kök beş yaptı. Buradan ne yapıyor arkadaşlar? X. X buradan altmış kök beş bölü kök iki yaptı. Kök iki eşleniyle çarparsam altmış kök on bölü ikiden otuz kök on mu çıkıyor? otuz kök on yapar arkadaşlar. Yani cevabımız böylelikle Denizli oldu.